Böylece maaşını Q N B Finansbank'a taşıyan ve üç arkadaşını bu bankaya kazandıran emekliler, on bin T L emekli promosyonu alabiliyor. Kampanya otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerlidir. Emekli promosyonlarında bankalardan peş peşe kısıtlama, bankalar promosyon ücretini düşürdü. Geçtiğimiz günlerde emekli maaşı promosyon ücretlerinde başlayan rekabet, bankaların emeklilere oldukça yüksek promosyon ücreti ödemelerine neden olmuştu. Bu defa rüzgar tersine döndü ve emekli maaş promosyonlarında azalma yaşandı. Peş peşe iki banka emekli promosyonu ücretlerini düşürdü. Akbank tarafından yapılan promosyon düşüşüne bir banka daha eklendi. İşte emeklilerin büyük ilgili gösterdiği maaş promosyonu ödemelerinde son dakika gelişmelerinin detayları, emekli maaş promosyonu ödemelerinde ilginç gelişmeler yaşanıyor. Günlerce artış gösteren emekli maaş promosyonu ödemelerinde rüzgar tersine dönüyor gibi. Akbank'ın ardından bir promosyon ücreti düşüşü haberi daha geldi. İşte emeklileri ilgilendiren son dakika haberinin detayları, kamu bankaları arasında bulunan ve Türkiye'nin en köklü bankalarından olan Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank emekliye şu anda yedi yüz elli T L promosyon ücreti veriyor. Özel bankalar arasında özellikle iki bin yirmi iki Ağustos ayında hız kazanan promosyon rekabetinde bazı bankalar yarıştan çekilirken, bazı bankalar ise promosyon ödemelerinde rakamları yeniden yükseltti.